Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere TikTok takipçi hilemizi göstereceğim. Çok kolay bir şekilde takipçi sayınızı hemen artırabilirsiniz arkadaşlar. Yapmanız gereken bilgisayar ya da telefonda herhangi bir tarayıcı açmak ve tarayıcıyı açtıktan sonra da U R L kısmına S M M panelci nokta com yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra böyle bir sayfayla karşılaşıyoruz. Bu sayfayla karşılaştıktan sonra kayıt ol butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada gerekli bilgileri yazıp kaydola basıyorsunuz. Ve sistem sizi otomatik olarak panelimize iletiyor. Şimdi panelimiz bu şekilde, ana sayfamız bu şekilde arkadaşlar. Burada kategoriler var. Buradan TikTok takipçiye tıklıyoruz ve burada yaklaşık olarak dört tane servis var. Siz bu videoyu izlediğinizde belki daha far-, farklı fiyatlarla, daha ucuz fiyatlarla ya da daha pahalı fiyatlarla ya da daha fazlalaştırılmış servisler görebilirsiniz. Şu an bu şekilde. Burada istediğinizi seçebilirsiniz. Bakın bu hızlıdır, bu yavaştır. Bunlar bin adet fiyatlardır arkadaşlar. bin tane takipçinin fiyatı bunlardır. İstediğinizi seçin. Sonra buraya TikTok linkinizi yapıştırın ya da kullanıcı adınızı yapıştırın. Sonra buraya yazın ki ben beş yüz takipçi açacağım. yirmi sekiz lira para diyorsunuz. Çok ucuz fiyatlar. Sonra geliyorsunuz arkadaşlar, sipariş ver diyorsunuz. Burada sipariş verdiniz diyelim. Verdikten sonra buradan siparişlerinizi kontrol edebilirsiniz bu şekilde. Buraya çıkacaktır. Ama sipariş vermek için bakiye yüklemelisiniz. Bakiye burada kredi kartıyla yüklüyorsunuz. Diyorsunuz ki mesela elli lira yazdınız buraya, ödeme, ödeme yap diyorsunuz. Sonra sizi yönlendiriyor. Orada ödeme yapıyorsunuz ve e, bakiyeniz anında onaylanıyor burada gördüğünüz gibi. Ama ben derseniz ki ben işte kredi kartı bilgilerimi vermek istemiyorum, havale yapmak istiyorum. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar, şu I B A N'a, şu isim soy ismine yolluyorsunuz istediğiniz miktarı. Diyorsunuz ki ben şu kadar yatırdım, benim ismim şu. Sonra ödeme bildirimi yap diyorsunuz ve e, biz onaylıyoruz ama kısa bir süre içerisinde onaylanıyor yani bakiyeniz. Buradaki gibi anında onaylanmıyor. Ee, bir şey merak ederseniz destek talepleri kısmından da destek talebi oluşturup destek alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde TikTok takipçi sizler de satın alabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.